Oyun Mafyası'ndan herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün size Minecraft Pocket Edition'dan modsuz map yapımını göstereceğim arkadaşlar. Hemen MP map'i alıyoruz arkadaşlar. Şimdi MP map'i aldıktan sonra şu Compass'ı alıyoruz. Ondan sonra burada nerede o? Anvil olacak. Bu mu? Evet, bu. Üçü de oluyor arkadaşlar. Üçünü de denedim. Şimdi NPC map'i alıyoruz. Havaya tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle basılı tutarak. Bir dakika, olmadı. Şöyle atalım şunu. Hı. MP map'i havada basar. Evet abi, bakın gördüğünüz gibi böyle map geldi, görüyorsunuz. Ama burada biz gözükmüyoruz. O yüzden anvil'imizi koyalım şuraya. Anvil map'i, her ne zıkkımsa ismi. Tıkla buraya. Ondan sonra buna tıklıyorsun. Evet. Kompas oluyor. Buraya tık, bir dakika, bu muydu? Bir dakika, hangisi lan o? Ha, iki boşluk olacaktı. İki boşluk bırakın. Benim gibi yapmayın. Şimdi yeniden yapalım. Evet. Aynı şekilde de bakın map görüyorsunuz gibi. Şimdi tıklayın. Map'e tıkladıktan sonra şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın kompas hemen geldi. Nerede bakın. Abi. Bir dakika, bakacağım neredeydi o. Çıkmaz ki. Bir dakika. Hemen yeniden yapıyorum arkadaşlar. Çok pardon. Olmuyor. Şimdi tıklayın bir tanesini. Buna tıklayın. Bu sefer bu olmuyor. Buna tıklasak bir dakika. Sen bu da olmuyor. Şuna tıkla. Olmuyor. Oğlum niye olmuyor lan? Aha. Bakın. Olmuş bu. Aha bak, yapmışım. Bakın karşım tam suda olduğum zaman bakın gidiyor şu an şu beyaz gördüğünüz yer. Bakın. Ben şu an buradayım. Ben buradayım arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz ki aynı yer. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.